Mutfağımdan herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün çilek reçeli yapacağım. Evvela bir kilogram çilek aldım. Çileklerimi temizleyerek işe başlıyorum. Çileklerimin hepsini bu şekilde temizleyeceğim. Çileklerimi ayıkladım. Temiz güzel bir şekilde yıkadım. Bu aşamada üzerine şeker alacağım. iki yüz milimlik bardak ölçüm. dört su bardağı şeker alacağım. Evet, dört su bardağı şeker aldım. Ortalama yedi yüz elli sekiz yüz gram civarında. Şekerim bir kilo çileğim arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Bu gece buzdolabında bekleteceğim. Yarın diğer aşamalarını göstereceğim inşallah. Bir gece bekletmiş olduğum çileklerim bu şekilde suyunu verdi. Hemen ocağıma alıp diğer aşamalara geçiyorum. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa aldım. Ocağım yanıyor. Kaynamasını bekliyorum. Reçelim kaynamaya başladı. Bu aşamada üzerine çıkan köpükleri alıyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde köpüklerini alıyorum. Orta ateşe alıyorum ocağımı. Kaynamaya bırakıyorum. Pişmeye devam ediyor. Bu aşamada bir çay kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tereyağı alıyorum. Fazla köpüklenip taşmaması adına. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Kapağını çok kapatmıyorum taşmaması adına. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu taze sıkmış olduğum limonun suyundan alıyorum. Ve şöyle bir nohut büyüklüğünde çok az çay kaşığının ucuyla limon tuzu alıyorum.
Karıştırdım ve şöyle altı yedi dakika daha pişireceğim inşallah. Tabağa aldığım zaman soğuk bir tabak. Şöyle açtığımda ilk etapta hemen dağılmadığında olmuş demektir. Hemen sıcak sıcak kavanozlarımı alacağım. Reçelim pişti, hazır. Hemen şöyle sıcak olarak kavanozlarımı alacağım. Kavanozların kaynatılıp yıkanmış ve kuru olması gerekiyor. Bir damla dahi su olmaması gerekiyor arkadaşlar. Su olursa bozulur reçelimiz. Evet, harika bir rengi oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle kapağın gelecek kısmını temizliyorum. Temiz ve kuru yeni bir kapak. Kapatıp sıkıca kapatıyorum. Bu şekilde hazır. Serin ve kuru bir yerde veya buzdolabında saklayalım arkadaşlar. Uzun süre dayanacaktır. Reçelim tamamen soğusun. O şekilde kıvamını da inşallah sizlerle paylaşacağım. Çilek reçelim hazır. Görüldüğü gibi parçalanmadan, ezilmeden tane tane gayet güzel kıvamında bir reçel oldu. Kaynamaya başladıktan sonra elli üç dakika kısık ateşte pişirdim arkadaşlar. Serin ve karanlık bir yerde saklayın inşallah. Yaparsanız kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.